Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a gittiği bir yerde koyun eti ikram ettiler. Koyun eti. Koyun etinin içine Yahudiler zehir koydu. Zehir koydular. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tam böyle et ağzındayken Allah Celle Celaluhu eti, koyun etini dile getirdi. Dedi ki ben zehirliyim, beni yeme. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eti ağzından çıkardı ama etin suyu çok az bir şey. Etin suyu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın midesine ulaştı. Midesine ulaştı. Allah Celle Celaluhu bunu niye yaptı? Yahudi milleti Kur'an'da da geçer lanetli bir millettir. Yahudiler lanetlidir. Allah Celle Celaluhu'nun laneti onların üzerine olsun.
Amin.
Şu anda günümüzdeki İsrail biliyorsunuz bütün dünyaya zulmediyor. Müslümanlara zulmediyor. Maalesef Müslümanlara ses çıkmıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu zehir sebebiyle çoğu zaman sıtma geçiyordu. Sıtma hastalığı. Böyle biliyorsunuz titreme falan geliyor. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son ölüm döşeğine geldiği zaman, tamam mı? Artık cemaate çıkamayacak hale geldi. Bu zehri Allah Celle Celaluhu senelerce Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vücudundan çıkarmadı ki ta ki Yahudilerin azabı cehennemde artsın. Benim Habibimi siz öldürdünüz, sizin zehrinizle benim Habibim şehit oldu olsun diye Allah Celle Celaluhu Yahudilerin zehrini Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vücuduna yaydı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son nefesini vermeden önce bu Yahudilerin vermiş olduğu etin zehriyle vefat etti. Yani şehit oldu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı şehit edenler, yani yatağında öldü ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe annemizin kucağında vefat etti ama Yahudilerin etiyle zehirlenerek şehit oldu. Şehittir Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Diğer sorumuz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zamanında çıkan peygamber kimdir? Var mı bilen? Müseylemetül Kezzab. Dedi ki ya Muhammed sen de peygamber ol, ben de peygamber olayım. Ya bak sahtekar, sahte peygamber ama kendini peygamber ilan etti. Ve arkadaşlar binlerce Müslüman, bakın binlerce, on binlerce Müslüman iman etti. Müseylemetül Kezzab'a. Ya mesela, ya meseleler çok uzun. Bunlar kısa bilgiler. O yüzden hani aklınızda kalsın. Bunlar da ilimden bir meseledir. İlimden bir mesele öğrenmek bin rekat nafile namaz kılmaktan efdaldir. Şimdi ateizme biraz girmek istiyorum. Ateizm. Ateizm aslında nedir? Ateizmin karşılığını bilen var mı?
Ateizm eşittir şeytanizm. Bitti. Allah Celle Celaluhu'dan başka birine biri taparsa o kişi şeytandan başka kimseye tapmıyor. İneğe tapan da şeytana tapıyor, maymuna tapan da şeytana tapıyor, puta tapan da şeytana tapıyor. Allah Celle Celaluhu'dan başka tapılan her şey şeytandır. Niye? Onun aklına giren şeytandır. Şimdi farklı sorular var bununla alakalı. Şeytanı melek zannedenler var. Şeytan yerde ve gökte, bakın yerde ve gökte şeytanın secde etmediği bir yer yok. Bir karış toprak yok. Yerde ve gökte şeytanın secde etmediği, ibadet etmediği bir yer yok. Sadece Allah Celle Celaluhu dedi ki Adem kuluma secde et. Orada etmedi, kibir etti. O dedi topraktan, ben ateştenim, ben ona secde etmem dedi. Sonuçta şeytan da ateşten yaratıldığı için, cinlerden olduğu için masum değil. Melekler masumdur. Şimdi ateistler neden ateist oluyor? Çok basit bir cevap var aslında. Bunu düşünseler var ya ateistler, şeytandan olduğunu bir bilseler bence olmazlar. Mantıklı bir cevap verelim. Mantıklı bir cevap. Şimdi insan düşünmeye başlıyor. Ya bizim de aklımıza geliyor kardeşim ya. Ya aklımıza öyle şeyler geliyor ki sahabilerin bir lafını söyleyeyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldiler. Dediler ki ya Resulallah, aklımıza öyle şeyler geliyor ki o şeylerin aklımıza gelmesindense gökyüzünden atılıp parçalanmayı isteriz. Ateistlerin de aklına gelen sorular, bak ateistlerin aklına sorular geliyor. Niye? Düşünmeye başlıyorlar. So ya diyor, bana da geliyor ya. Adam geliyor diyor ki ben diyor sorgulamaya başlıyorum. Ya neyi sorguluyorsun sen kardeşim ya? İşte ölüm var mı? Şu var mı? Bu var mı? Bunlar şeytanın hileleri. Sen bunu şeytandan geldiğini anlamazsan, idrak etmezsen, ona karşı bir siper almazsan şeytan senin aklını kurcalar, kurcalar, soru üstüne soru, soru üstüne soru, soru üstüne soru. Allah niye böyle yapmış? Peygamber niye böyle yapmış? O niye öyle olmuş? Bu ayet niye böyle? Şu hadis niye şöyle? Bir bakarsın iman kalmamış, eşittir ateist olmuşsun. Bu kadar. iki iki daha dört kardeşim. Ateistliğin tek sebebi akla gelen saçma salak soruların karşılığını hocalar sormayıp da kendi kendine araştırma yapmasından ortaya çıkan bir kendilerince bir dindir. Kur'an mealinden kendilerince cevaplıyorlar ve cevapların kendi cevaplarının altına boğuluyorlar ve dinden çıkıyorlar.